Merhabalar, Green Career Day yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sürdürülebilirlik alanında Abdi İbrahim'in attığı adımları konuşacağız. Yayınımızda Abdi İbrahim Sürdürülebilirlik Yöneticisi Cansu Batur Canbaz olacak. Cansu Hanım'dan sürdürülebilirlik vizyonlarını, projelerini ve bu alanda gerçekleştirdikleri çalışmaları dinleyeceğiz. İlk olarak sözü Cansu Hanım'a vermek istiyorum. Sizi kısaca tanımak ve ardından da Abdi İbrahim'in sürdürülebilirlik politikası ve hedeflerini dinlemeyi çok isteriz Cansu Hanım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Herkese merhaba. Ben Cansu, Abdi İbrahim'de Sürdürülebilirlik Yöneticisi olarak görev yapıyorum. Öncelikle davetiniz için çok teşekkürler. Bugün Abdi İbrahim'deki sürdürülebilirlik çalışmalarımızdan size bahsedeceğim. Dilerseniz sunuma geçebilirim.
Buyurun.
Ekranımı paylaşıyoruz değil mi? Bir sorun yok sanırım.
Evet, ekran sunum yansıdı. Buyurun lütfen.
Tamamdır, teşekkürler. Ee, öncelikle kısaca ben Abdi İbrahim'i tanıtmak istiyorum. Ee, şu an ekranda gördüğünüz bina ünlü mimar Dante Benini tarafından tasarlandı ve bizim genel müdürlük binamız. Ee, bu bina Maslak'ta yer alıyor ve sürdürülebilirlik ekibi olarak biz de bu lokasyonda görev yapıyoruz. Ee, kısaca Abdi İbrahim'i tanıtmam gerekirse de e, biz yüzde yüz yerli bir ilaç şirketiyiz ve yüz on iki yıllık köklü bir tarihe sahibiz. E, Türkiye'de ana üretim tesisimiz bulunuyor Esenyurt'ta. E, bunun haricinde de Kazakistan ve Cezayir'de üretim tesislerimiz var. E, geniş bir ürün portföyüne sahibiz. E, Türkiye'de iki yüz elli markamız ve beş yüz ürünümüzle hizmet veriyoruz. E, Türk ilaç sektörünün de yirmi iki yıldır lideri konumundayız. Aynı zamanda da e, istihdam, sektörde istihdam lideriyiz. E, tabii sektörün en büyük satış ve pazarlama ekibine de sahibiz. yetmişten fazla ülkeye ihracat yapıyoruz e, ve de e, Türkiye'nin en büyük biyoteknolojik ilaç üretim tesisi olan Abdi Bio bizim bünyemizde yer alıyor. E, net sıfır hedefimiz var. E, iki bin elli yılına kadar da e, net sıfır Abdi İbrahim olmayı hedefliyoruz.
Kısaca Abdi İbrahim'i tanıttıktan sonra aslında sürdürülebilirlik yolculuğumuz nasıl başladı? Ee, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ee, Abdi İbrahim olarak e, bizim mottomuz hayatı iyileştirmek, geleceği iyileştirmek. E, biz de sürdürülebilirlik çalışmalarımıza iki bin on yılında e, U N G C'ye, yani Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler Sözleşmesi'ne imzacı olmakla başladık diyebiliriz. E, bunun akabinde e, sürdürülebilirlik raporlamaları yayınlamaya başladık. iki bin on üç yılında e, G R I standartlarına uyumlu ilk raporumuzu paylaştık. E, ancak özellikle e, iki bin yirmi yılından itibaren e, hali hazırda da globalde de e, sürdürülebilirlik çalışmalarının e, önem kazanması, daha da fazla gündeme gelmesiyle birlikte biz de bu alandaki çalışmalarımızı arttırdık. E, hız kazandırdık ve pek çok da başarıya imza attık. E, biraz bunlara değinmek istiyorum. E, iki bin yirmi yılında örneğin H I L iki bin otuz e, adını verdiğimiz sürdürülebilirlik stratejimizi oluşturduk. E, bu stratejinin ardından e, C D P iklim değişikliği programına raporlama yapmaya başladık. E, ve önemli bir gelişme olarak da e, hem Esenyurt Üretim Kompleksinde hem de Genel Müdürlük binamızda yüzde yüz yenilenebilir elektrik kullanımına başladık. O yıldan da itibaren aslında e, hala da yüzde yüz yenilenebilir olarak kullanıyoruz. E, iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde e, önemli bir adım attık ve e, sera gazı emisyon azaltım taahhütlerimizi bilim temelli hedefler girişimine onaylattık. E, yine iki bin yirmi iki yılında e, W W F'ten Green Office sertifikasını aldık. E, son olarak iki bin yirmi üç yılında e, daha önce belirlemiş olduğumuz H I L iki bin otuz stratejimizi revize ederek daha kapsamlı bir şekilde H I L iki bin elli çatısı altında topladık. E, burada çok önemli bir gelişme e, yaşandı. E, önemli bir başarı elde ettik. E, Karbon Saydamlık Projesi C D P'nin iklim değişikliği programında en yüksek puanı alarak A listesine girdik. E, buna e, Türkiye'den giren e, ilk ve tek Türk ilaç şirketi olmayı başardık. E, yine net sıfır, net sıfır e, emisyon hedefimizi belirledik ve bunu da e, önümüzdeki yıllarda e, S B T I'ye onaylatmayı planlıyoruz. E, son olarak aslında iki bin yirmi üç yılında e, sürdürülebilirlik raporumuzu paylaştık. E, bunu birazcık e, e, biraz daha detaylandırmak istiyorum. Şöyle ki bu bütün sunumda gördüğünüz arka planlar aslında e, sürdürülebilirlik raporumuz için e, tasarlandı ve bir yapay zeka kullanılarak tasarlandı. E, burada e, Sayın Bager Akbay ve ekibi tarafından bir çalışma yapıldı. E, devam etmem gerekirse, e, biraz iki bin elli sürdürülebilirlik stratejimize değinmek istiyorum. E, burada e, stratejimizi aslında biz üç başlık altında oluşturduk. Ekosistemin, insanın ve işin geleceğini iyileştirmek.
Çok özür diliyorum. Ee, ekosistemin geleceğini iyileştirmek, insanın geleceğini iyileştirmek ve işin geleceğini iyileştirmek. Ee, burada hem kısa hem uzun vadeli hedeflerimizi belirledik ve odak alanlarımızı da belirledik. İlk olarak ekosistemin geleceğini iyileştirmek çatısı altında karbonsuzlaştırma, ürün sürdürülebilirliği ve döngüsellik e, odak alanlarımızı belirledik. Burada asıl amacımız aslında bizim <coughs> e, kaynak verimliliğini arttırmak, e, ürün sürdürülebilirliğini ve döngüselliği arttırmak ve en nihayetinde de net sıfır emisyona ulaşmak. Peki e, biz bu, bu hedeflere ulaşmak için neler yapıyoruz? E, biraz bunlara e, değinmek istiyorum. E, ilk olarak bizim emisyonlarımızın çok büyük bir kısmı ambalajlardan kaynaklanıyor. Dolayısıyla biz burada Green Harmonization dediğimiz bir ambalaj stratejisi oluşturduk. Peki Green Harmonization nedir? E, küçült, değiştir ve topla adımlarından oluşan üç aşamalı bir strateji. Burada e, ürünlerimizin ambalajlarını ilk olarak küçültmeyi hedefliyoruz. Daha sonrasında ise e, daha sürdürülebilir, daha çevresel etkisi düşük olan e, alternatiflerle değiştirmeyi planlıyoruz. Son olarak da kalan kısım için e, bu ambalajları e, toplayarak ekonomiye geri kazandırmayı e, planlıyoruz. Bizim sürdürülebilirlik stratejimizin, e, sürdürülebilir ambalaj stratejimizin ilk adımı olan küçült e, adımı altında da e, akıllı yazılım, akıllı yazılım projemizi hayata geçirdik. Bu proje e, aslında e, yapay zeka tabanlı bir optimizasyon algoritmasına dayanıyor ve bu, bu sayede biz blisterli ürünlerimizin blister boyutlarını, e, blister sayısını ve e, bunların dış ambalajını tekrar e, optimize ederek e, revize ettik. E, örneğin burada e, iki tane, bir tane örnek görüyoruz. E, önceden beş blister formunda sunulan, piyasaya sunulan bir blisterli ilacı şu anda iki e, blisterli olarak sunuyoruz. Bu bize ne sağladı diye bakacak olursak da hem ambalaj malzemesi tasarrufu hem sera gazında e, emisyonlarında azaltım, e, operasyonel verimlilik ve finansal bir tasarruf sağladı diyebiliriz. E, bununla ilgili e, kısa bir videom var. E, onu paylaşmanızı rica edeceğim. E, sizlere göstermek istediğim.
İbrahim olarak attığımız her adımda geleceğe iyi bir iz bırakmayı hedefliyoruz. iki bin otuzda karbon nötr bir şirket olmak için tutkuyla çalışıyoruz. Ürünlerimizin ambalajında önceki versiyonlarına göre daha az ham madde ve daha az enerji kullanımını sağlamak için oluşturduğumuz Green Harmonization stratejimizle dünya ilaç sektöründe bir ilke imza atmanın gururunu yaşıyoruz.
Üç fazdan oluşan düşük karbonlu ambalaj stratejimiz Green Harmonization'la ekolojik tasarıma odaklanarak ürünlerimizin ambalaj kaynaklı çevresel etkisini en aza indirmeyi hedefledik. Üniversite sanayi işbirliğinde geliştirdiğimiz yapay zeka temelli algoritmayla aynı miktarda ilacı daha az ambalaj ve daha az kaynak kullanarak üretiyoruz. Green Harmonization stratejisinin ilk fazı olan akıllı yazılımla Abdi İbrahim'e ait blisterli ürünlerin yarısından fazlasının ambalajında değişiklik yaptık. Böylece yaklaşık beş yüz adet dolu çöp konteyner ağırlığı kadar ambalaj tasarrufu sağladık ve doksan bir milyon kutuluk bölümde ambalajdan kaynaklanan karbon emisyonunu kutu başına yüzde yirmi sekiz azalttık. yüz elli hanenin yıllık elektrik tüketimine eşdeğer enerji tasarrufu gerçekleştirdik. sekiz bin altı yüz adet pet şişenin ağırlığına eşit üretim atığının önüne geçtik. Üst üste konulduğunda yaklaşık altı Galata Kulesi yüksekliğinde ahşap palet azaltımı sağladık. Abdi İbrahim olarak daha yaşanabilir bir dünya için var gücümüzle çalışıyoruz. Geleceği iyileştiriyoruz. Abdi İbrahim.
Green Harmonization'ın ikinci aşamasında ise e, değiştir aşamasıydı bu. E, burada ise özellikle tüketici sağlığı ürünlerimizin e, ambalajlarında, yani bu gördüğünüz tüplerde e, çeşitli sürdürülebilir e, ambalaj alternatiflerini değerlendirdik. E, burada biyobozunur ve biyobazlı e, ambalaj alternatiflerini denedik. E, şu an için şeker kamışı ve zeytin çekirdeğinden üretilen biyobazlı ambalajlar e, stabilite ve değerlendirme sürecinde. E, sürecin e, tümüyle olumlu sonuçlanması halinde ise e, bizim karbon ayak izimizi azaltmamızda ciddi bir katkı sağlayacak. Stratejimizi üç ana başlık altında kurguladık demiştik. E, ekosistemin, insanın ve işin geleceğini iyileştirmek. E, burada insanın geleceğini iyileştirmek başlığı altında ise e, çalışanlara yönelik fayda sağlamak ve toplumsal fayda sağlamaya odaklandık. Peki e, neler yapıyoruz bu alanda? E, bu alanda toplumsal yatırım programlarımızı hayata geçirdik. E, örneğin e, DOZ adını verdiğimiz Sağlıkta Sosyal İnovasyon Programı'nı hayata geçirdik. E, burada girişimcileri destekliyoruz. E, bunun haricinde e, gençlerde bilim farkındalığı oluşturmak için e, Bilim Virüsü ile Geleceği Keşfedenler programını hayata geçirdik. E, burada da özellikle biyoteknoloji alanında e, liseli gençlere e, eğitimler veriyoruz. E, sağlık ve spor alanında yine e, Merve Tuncel ve Emre Sakçı'yı e, destekliyoruz. E, bunun haricinde de sürdürülebilirlik e, dersleri vermek gibi e, toplumsal ihtiyaçlar için gönüllülük faaliyetleri yürütüyoruz. E, son olarak aslında Abdi İbrahim Vakfı'nı sona bıraktım. E, vakfımız birkaç yıl önce kuruldu e, ve vakıf bünyesinde de iyilik evini açtık.
İyilik Evimiz e, bizim e, hepimizin, hepimizde e, yeri ayrı olan bir e, sosyal sorumluluk projesi. E, burada e, biz aslında Abdi İbrahim olarak, e, Abdi İbrahim Vakfı olarak e, kanser tedavisi gören e, ve İstanbul dışında e, yaşayan çocukların aileleriyle birlikte konaklayabilecekleri e, bir ortam imkanı sunuyoruz. E, bunun da kısa bir videosu var. E, onu da sizlerle paylaşmak istiyorum.
İyileştirme tutkumuz bu şehirde kök saldı, dokunduğumuz hayatları iyileştirmek tek hedefimiz oldu. Kuruluşumuzun yüz onuncu yılında bir çocuk iyileşir, dünya değişir diyerek çıktık yola. Abdi İbrahim Vakfı çatısı altında kanser tedavisi için İstanbul'a gelen ve ekonomik nedenlerle kalacak yer sıkıntısı çeken çocuklara aileleriyle birlikte konaklama imkanı sunan İyilik Evimizin kapılarını açtık. Aynı anda kırk beş kişinin konaklayabileceği on sekiz odalı İyilik Evimizin her köşesini özenle tasarladık. Dinlenme salonumuz, oyun odalarımız, mutfaklarımız, yemekhanemiz, odalarımız ve ortak yaşam alanlarımızda çocuklarımızın ve ailelerinin kendilerini evlerinde hissetmelerini sağlayacak her detayı düşündük. Ocak iki bin yirmi üç itibariyle hasta kabul etmeye başladığımız evimizde kanserle mücadele eden çocukları ve ailelerini sarıp sarmalayacak sıcacık bir ortam oluşturmanın heyecanını yaşıyoruz. Hayatı iyileştirmek için iyilik evimizde biz varız, Abdi İbrahim var. Çünkü bir çocuk iyileşir, dünya değişir.
Son olarak ise e, stratejimizin üçüncü e, başlığı işin geleceğini iyileştirmek. Burada da liderlik ve sorumlu tedarik zincirine odaklanıyoruz. E, Türkiye'de zaten e, lider, pazar lideriyiz. E, buradaki liderliğimizi sürdürmeyi e, ve biyoteknoloji alanındaki yatırımlarımızı da devam ettirmeyi amaçlıyoruz. E, tedarik zincirinde de sorumlu satın alma ilkelerine göre hareket ediyoruz e, diyebiliriz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. E, Sürdürülebilirlik raporumuzun detaylarını incelemek isterseniz bu Q R kod aracılığıyla ulaşabilirsiniz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorular varsa alabilirim.
E, paylaşımlarınız için biz teşekkür ederiz Cansu Hanım. Çok keyifli, çok detaylı, bilgilendirici bir sunumdu. Çalışmalarınızı da keyifle izledik. E, nicelerinin olmasını da diliyoruz, e, sizlere. Birkaç sorumuz olacak size süreçlerle ilgili.
Hı hı.
E, tabii her şirketin sürdürülebilirlik yolculuğunda farklı öncelikler belirlemesi gerekiyor.
Hı hı.
Siz Abdi İbrahim olarak sürdürülebilirlik alanında hangi öncelikleri belirlediniz?
Hı hı.
E, aslında şöyle, stratejimizin de ana e, yapısını oluşturan ekosistemin, e, insanın ve e, işimizin geleceğini iyileştirmek diyoruz. E, bunlar altında da aslında e, odak, odak alanlarımızdan bahsetmiştim. E, örneğin ekosistem için karbonsuzlaştırmayı önceliklendiriyoruz, ürün sürdürülebilirliğini önceliklendiriyoruz ve döngüselliği önceliklendiriyoruz. E, özellikle e, ekosistem başlığı altında sera gazı emisyon azaltım taahhütlerimiz de bulunduğu için e, ve en büyük kısımda e, ambalajdan geldiği için e, biz ambalaj e, tarafında da bir strateji oluşturduk. Bu taraf da bizim için çok öncelikli bir konu. E, bunun haricinde de insanın e, geleceğini iyileştirmek kısmında toplum ve çalışanlar diyoruz. İşin geleceğini iyileştirmek kısmında da liderlik e, ve sorumlu tedarik zinciri diyoruz. E, bu şekilde özetleyebiliriz.
Teşekkürler. Peki, e, çevresel sürdürülebilirlikte, e, somut başarılar elde edebilmek için hangi adımları attınız?
Hı hı. E, burada e, çok ciddi hedeflerimiz bulunuyor. E, kısa, orta ve uzun vadeli dediğimiz iki bin otuz, iki bin kırk ve iki bin elli hedeflerimizi belirledik. E, ve bu hedefleri de e, bilim temelli hedefler girişimine, örneğin sera gazı azaltım emisyon, e, sera gazı emisyonlarının azaltımları ile ilgili taahhüdümüzü de onaylattık. E, ama örneğin e, birkaç örnek vereyim. Yani bir sürü aslında e, somut çalışmamız var. Bütün projelerimiz aslında bu yönde ilerliyor ama e, örneğin e, yenilenebilir e, elektrik kullanımına geçişle e, biz hem Esenyurt'ta hem de genel müdürlükte yenilenebilir elektrik kullandığımız için yıllık yaklaşık yirmi beş bin ton karbondioksit emisyonunu azaltmış oluyoruz. E, bu bizim için çok kritik e, diyebiliriz. Bunun gibi pek çok aslında adım atıyoruz ve bunları da raporluyoruz.
Hı hı. Peki üretim süreçleri özellikle ilaç sektöründe çok büyük bir öneme sahip.
Hı hı.
Eee, sürdürülebilir üretim yaklaşımı hem çevresel hem toplumsal da faydalar da sağlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İlaç sektöründe sürdürülebilir üretim süreçlerini nasıl geliştiriyorsunuz?
Hı hı. Ee, biraz evvel bahsettiğim gibi aslında e, yenilenebilir elektrik kullanmak bunun bir parçası. E, burada bizim e, odak alanımız e, hem kaynak verimliliği sağlamak hem de emisyonlarımızı azaltmak. Dolayısıyla e, ne kadar aslında çevreci teknolojiler kullanıyorsak ya da işte buradaki e, kaynak verimliliğini ne kadar artırabiliyorsak bizim için o kadar e, sürdürülebilir bir üretim sürecine geçiş oluyor. E, bunun haricinde de e, aslında mesela akıllı yazılım projesinde de ürünlerimizin üretim süreçlerine etki eden bir projeydi.
Hı hı.
Ya da yine e, şu anda yürüttüğümüz biyobazlı e, ambalaj süreçleri de bu şekilde. E, bütün projelerimizi aslında üretime değecek şekilde yürütüyoruz.
Hı hı. Eee, peki sürdürülebilirliği şirket kültürüne entegre etme süreciniz nasıl ilerliyor?
Hı hı.
Eee, burada, eee, sürdürülebilirlik eğitimleri veriyoruz biz Abdi İbrahim bünyesinde. Bütün çalışanlarımız bu eğitimleri alıyorlar. Eee, ekip olarak biz veriyoruz eğitimleri. Eee, bunun haricinde de, eee, örneğin, eee, haftalık, eee, olarak yayınladığımız her cuma, eee, bir mailing var. Eee, Yeşil Bilgiler adını veriyoruz buna. E, o mailingde de, e, güncel bilgiler doğrultusunda sürdürülebilirlikle ilgili, e, bilgileri çalışanlarımızla paylaşıyoruz. Böyle kısa kısa özet bilgiler halinde, e, düşünebilirsiniz bunu.
Hı hı, hı hı. Peki, e, karbon ayak izini azaltmak da biliyorsunuz tüm sektörlerin ortak sorumluluğu. E, her sektörün bu konuda farklı yöntemleri ve çözümleri var.
Hı hı.
E, sizin karbon ayak izini azaltmak için uyguladığınız başlı stratejileriniz nelerdir?
Hı hı. Hı hı. E, şöyle aslında biz, e, karbon ayak izimizi kapsam bir, kapsam iki ve kapsam üç emisyonları ile birlikte tüm başlıklarında hesaplıyoruz. E, bu doğrultuda da işte bir önceliklendirmeye gidiyoruz. En çok emisyon kaynağımız nereden geliyorsa, e, oralara odaklanıyoruz. Örneğin işte elektrik kullanımını yenilenebilire çevirdik. E, ya da işte ambalajlara odaklandık ve ambalajların nasıl daha etkisini azaltırız diye bakıyoruz. E, o yüzden de burada bir sürdürülebilir ambalaj stratejisi geliştirdik. E, bu şekilde aslında, e, bir önceliklendirme çalışması olarak, e, ilerliyor bizde ve buna göre de birçok proje hayata geçiriyoruz.
Hı hı. Peki, teknoloji sürdürülebilirlik için en büyük itici güçlerden biri, biri biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Yeni süreçlerin ve teknolojilerin de sektördeki etkileri oldukça merak uyandırıcı. Abdi İbrahim'in sürdürülebilirlik yaklaşımında çevresel etkileri azaltmaya yönelik hangi yeni teknolojileri, e, veya süreçleri öne çıkarıyor?
Hı hı. Ee, biz Abdi İbrahim'de akıllı yazılımı kullanmayı, e, çok destekliyoruz. E, yani bunu hem raporumuzda örneğin kullandık, işte o, e, dijital sanat eserlerinin oluşturulmasında hem akıllı yazılımda kullandık. E, o yüzden yapay zeka teknolojilerini çok önemsiyoruz. E, bunun haricinde düşük emisyonlu, e, teknolojiler oldukça önemli. E, ya da çevresel etkisi düşük, e, teknolojiler veya işte, e, sürdürülebilir ambalaj alternatifleri de buna dahil. E, bu teknolojilerin geliştirilmesi bizim için çok önemli. E, bu şekilde özetleyebiliriz.
Peki, son olarak size sormak istediğim, sürdürülebilirlik alanında belirlediğiniz uzun vadeli hedefleriniz nelerdir? Bu hedeflere ulaşabilmek için hangi somut adımları atıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Şöyle, e, aslında iki bin otuz, iki bin kırk ve iki bin elli olarak biz kısa, orta, uzun olarak, e, belirledik bu hedefleri. E, örneğin, e, ekosistem tarafında, e, iki bin otuzda karbon nötr olmayı hedefliyoruz. E, iki bin otuzda yine, e, kapsam bir ve iki sera gazı emisyonlarımızı iki bin yirmi baz yılına göre yüzde altmış oranında azaltmayı, kapsam üç emisyonlarımızı da yüzde kırk beş oranında azaltmayı taahhüt ettik. Bunu da bilim temelli hedefler girişimine onaylattık.
E, bu hedeflerimiz bulunuyor. Uzun vadeli ise zaten net sıfır olmayı, e, hedefliyoruz. E, bunun haricinde aslında hem, e, insan tarafında hem, e, işin geleceğini iyileştirmek tarafında da pek çok hedefimiz var. E, çok, e, detaylarına, e, girmeye sanırım vaktimiz yok ama bütün bunları sürdürülebilirlik raporumuzda, e, sürdürülebilirlik hedeflerimiz başlığı altında, e, merak edenler inceleyebilirler. E, ancak özellikle çevre tarafını vurgulamak istedim. O tarafta ciddi çalışmalarımız da bulunuyor.
Hı hı.
Bu şekilde.
Peki, çok değerli paylaşımlarınız için tekrar teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli bilgiler edindik. Çalışmalarınız hakkında çok ciddi anlamda bilgiler sahibi olduk. Bizi izleyenlerden de birkaç sorumuz var Cansu Hanım. İzninizle ben onları da size sormak isterim. Sorulardan biri biyoteknoloji alanında nasıl çalışmalar sürdürdüğünüzü, e, merak etmişler.
Tabii. Hı hı.
Bu alanda neler söyleyebilirsiniz bize?
Hı hı. Biyoteknoloji alanında, e, Abdi Biyo tesisimiz var. E, zaten, e, biraz evvel bahsetmiştim. E, buradaki tesiste biyoteknoloji çalışmaları yürüyor. E, bunun haricinde de biz, e, biyoteknoloji alanındaki, e, örneğin işte dersler vererek, e, bilim virüsüyle çalışıyoruz demiştim. E, bu şekilde hani biraz daha desteklemeye çalışıyoruz sosyal tarafı. E, bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Bu şekilde ilerliyor.
Peki, e, tabii, e, bizi izleyen arkadaşlarımızın birçok, e, kısmı da iş, iş fırsatlarını da merak ediyorlar, soruyorlar. E, özellikle, e, bu alanda çalışabilmek için nasıl bir eğitime sahip olmak gerekir, neleri öğrenmeliyiz, nasıl bir eğitim almalıyız noktasında sizin bize yönlendireceğiniz şeyler olur mu Cansu Hanım?
Hı hı. E, bu konuyla ilgili benim, e, bir değerlendirme yapmam çok doğru olmaz ama eğer bana mail atabilirlerse ben İ K ekibimize, e, bu sorularını iletip, iletmiş olurum.
Tamam. Aynı zamanda İyilik Evi de çok ciddi anlamda ilgi çekti.
Hı hı.
Onun da kullanım şartlarıyla ilgili merak ettiği edenlerimiz var.
Hı hı.
Gene aynı şekilde size ulaşırlarsa o konuda herhalde destek olabileceksiniz diye anlıyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
Peki.
İyilik Evimiz ücretsiz bir, e, kurum şu an için.
Hı hı.
Hani böyle bir hani ücret vesaire yok. E, ama kullanım şartları ile ilgili tabii ki bir prosedür var. Onunla ilgili de mail atarlarsa ben ilgili ekipten bilgi alıp dönüş yaparım.
Teşekkürler. Peki, e, sürdürülebilir konu başlığında çalışanlara ne tarz eğitimler veriyorsunuz, workshoplar düzenliyor musunuz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şöyle yapıyoruz. Aslında biz bunu, e, geçen yıl sürdürülebilirlik eğitimlerini tüm şirkete, e, vermek üzere bir, e, çalışma başlattık ve bütün şirkete sürdürülebilirlik eğitimlerimizi verdik. Bundan sonra da yani bu mevcut çalışanlar için de, e, yeni, yeni başlayan, e, çalışanlar için ise oryantasyon programı kapsamına dahil ettik. Dolayısıyla, e, yeni bir, e, işe giriş olduğunda oryantasyon programı kapsamında biz sürdürülebilirlik eğitimini vermiş oluyoruz. E, böylece de, e, bütün Abdi İbrahim çalışanları bu eğitimden faydalanmış oluyor. E, bunun haricinde dediğim gibi yeşil bilgiler, e, kapsamında, e, bilgilendirmeleri yapıyoruz. E, yine sürdürülebilirlik raporumuz halka açık yayınlanıyor zaten web sitemizde. E, orada detaylı bilgiler yer alıyor. Yaptığımız bütün çalışmalar orada yer alıyor. E, bu şekilde özetleyebiliriz.
Hı hı. Peki, tedarik zinciri sürdürülebilirlik çalışmaları olarak nasıl ilerliyor? Önemli adımları nedir diye bir soru gelmiş.
Hı hı.
Eee, evet, eee, şu şekilde ilerliyor. Zaten bir sorumlu satın alma, eee, politikamız var bizim web sitemizde paylaştığımız. Eee, bu doğrultuda, eee, bu ve, eee, iş etiği, eee, ilkeleri doğrultusunda aslında, eee, biz, eee, bütün tedarikçilerimizden beklentilerimizi buradan duyuruyoruz. Eee, bunun haricinde de, eee, tedarikçilerimize şimdi, eee, bir platform aracılığıyla, eee, çeşitli anketler göndermeyi, eee, hedefliyoruz. Eee, şimdilik bu şekilde ilerliyor. Eee, bu yolda biz de kendimizi geliştiriyoruz.
Hı hı. Peki son olarak enerji tasarrufu için hani firma binalarında güneş panelleri kurma gibi bir plan var mı, bir strateji var mı?
Hı hı. Hı hı. Eee, bu stratejiler genellikle, eee, enerji ekibimiz var, eee, fabrika tarafında. Onlar tarafından değerlendiriliyor. Tabii burada, eee, fabrikanın bulunduğu lokasyon, eee, işte çatının uygunluk durumu vesaire gibi pek çok parametre var. Eee, o yüzden bu şekilde, eee, o ekip tarafından değerlendiriliyor. Eee, böyle söyleyebiliriz.
Hı hı. Peki, eee, bu sorular için de vermiş olduğunuz cevaplar için de teşekkür ediyoruz. Eee, yayınımıza katıldığınız için de teşekkür ediyoruz. Çok keyifliydi, bilgi doluydu bizler için.
Hı hı.
Size kolaylıklar diliyoruz Cansu Hanım. Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar, iyi günler diliyoruz size.
İyi günler.